Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tosla uygulamasında çip okutma işlemi nasıl ve nereden yapılır, nasıl çip okutabilirim sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımızı sizlere gerçekleştirelim. Tosla çip okutma için telefonunuzun N F C destekli olması gerekmektedir. Telefonunuzun arka tarafına e, kimliğinizi tutmanız gerekiyor. Buradan çipi okutturabilirsiniz. Çip okumuyorsa uygulamayı güncelleyin. Telefonunuzun N F C desteğinin olduğundan ve bu N F C desteğinin tosla uygulaması için açık olduğundan emin olun. Tosla destek ekibinden konuyla alakalı olarak yardım talebinde de bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.